Audio Jungle.
YouTube kanalında sizlerle araba POV videoları, hayvan sevgi videoları, yemek videoları. Sizlerle Bayram in X günü. Her şey yolunda. Kanala abone olun lütfen.
Köfte, kolonya onları falan. Bak nasıl gidiyor araba baba.
Evet.
Bir de ora tıkalı ama şeyi.
Evet.
Bak gazı vermeyince yemiyor, gördün mü?
En tehlikeli yeri virajlar.
Virajlar.
Sıcak ya. Lastiği. Ya baksana içeri kokuyor ama. İçeri nasıl içeri
Arkadan buram buram koku geliyor.
kokuyor ya. Aynı şey kokuyor diyorum. Kokuyor, şey kokuyor.
Yok, koku geldi burnuma da senin kokunun koku almıyor tarafı. Şöyle gidelim.
Anlamadım. Ya pislikten hiçbir şey anlamıyorum.
Hadi, hadi abi. Geçmiyor. Bakın arkadaşlar böyle şeyde yol vermesi lazım beyefendinin. Vermedi beyefendi.
Evet.
Arabanın sesi açık baba. Küfürlü konuşma abi. Tamam. Evet arkadaşlar, Sincan'dayız şu anda. Sincan, Sincan kardeş.
Arkadaşlar burada Doblo aracın önünü kesiyor. Birazdan da sola sinyal verecek. Sağdan soldan bir şeyler yapacak arkadaşlar.
Kendin yiyorsun.
Ön tarafta da Doblo var arkadaşlar. Araba fiyatları bayağı ucuzladı arkadaşlar. 150 milyar, 250 milyar. Ha şu Doblo 250 milyar yapar. Sinyalimizi verelim şöyle arkadaşlar. Bak bu sola sinyal verdi. Şöyle. Sola sinyal verdi, sağa dönüyor la.
<laughs> Vallahi.
Allah Allah. Sola sinyal vermedi mi baba o adam? Verdi, sağa doğru gitti. Ben şimdi onun şeyini mi hesaplayacağım? Sola gidiyorum, şu dur çıkacakmış o. Bakayım baba, çekiyoruz.
Kaçya?
Şey.
Kaça? Kaç lira aldın ayakkabıyı?
Babayı kaça aldım? 85 milyon. Şeyde 100 milyon.
Ne? Abi sen şu poşette burada olursa şimdi kapat dur onu.
Yaparlar vallahi.
Sen şey ben bunların yanında durayım sen.
Tamam. Yok, bagaja atarım onu da.
Al ki.
Tek koymam. Tek senin tehlikeli baba.
Ha.
Özü beyinden özü. Sen Almadı. Çünkü insan orada bıraktım, arabayı bırakıp gitmişim. Oğlum adam arabayı alıp götürse ne yapacaksın? Çalışıyor değil mi?
Nereye koyacağım ya şöyle Bagaja mı koyacağım?
Arabayı alıp götürse sıkıntı olur bu. Ha bagaja atarsın.
Şunları da elimizde götüreceğim.
Evet.
İki tane yeter.
Araba fiyatları hakkında ne düşünüyorsun Kanguru Baba? İyi mi?
Çok güzel düştü.
Fiyatlar düştü. Şu öndeki Corolla 260. İyi mi Kanguru Baba?
Güzel işte. Hemen al. Durma. Kap.
Hemen kapalım efendim. Ben bir tane Doblo düşünüyorum ama arkadaşlar sizin de fikirleriniz çok önemli.
Kap hemen.
Siz de fikirlerinizi beyan edin. Etsinler mi Kanguru Baba?
Tabi tabi.
Kanguru Baba fikirlerini beyan etsin.
Çok güzel. Hemen alsınlar. Allah aşkına. Ya çok sıcak ya.
Görüyorsun daha göre göre geliyor be.
Deli gibi geliyor.
İşte böyle şeylerin yüzünden trafik sıkıntıya düşüyor.
Aman yavaş kalacağız.
Bu ne? Bunlar yol çalışması yapıyor.
Yol çalışması yapıyor.
Yol çalışması yapıyor.
Otur, otur diyor.
Evet, araba piyasası düşüyor. Almak mı lazım, almak mı lazım bilmiyorum. Bir kriz daha olur, daha çok düşebilir. Ama şu an dip fiyatı gördü mü?
Almak lazım ya.
Şeyde yani.
Şu anda güzel almak lazım.
Almak mı lazım? Abi.
Alacaksın abi.
Al.
Eline ihtiyacın varsa alacaksın. Tanrı tavuğunda duyacaksın. Tavuğunu geçtikten sonra onun fırsatı olmaz.
Aynen. Kanguru babanın dediği gibi arkadaşlar, almak isteyen varsa alsın. Türkiye'nin ne olacağı, ne biteceği meşhur. Bugün iyi olur, yarın kötüye gidebilir yani.
Değişir.
Dolar kaç para?
İnşallah da iyi olur.
İnşallah iyi olur. O hepimizin temennisi.
Yani kötüye gitmesini istemiyorum.
Evimiz iyi olursa hepimiz için iyi olur babacığım.
Tabii.
Şuradan geçerken dikkatli olmamız lazım.
Tabii.
Bak. İşte şuradan
Tabii. Aman yeri bir tane.
dönecek o ya.
Gelecek.
Dönecek.
Tamam.
O beyefendiye ne oldu da anlamadım. Hemen kornaya bastı.
Kafayı sıyırmış mı galiba?
Olabilir.
Of.
Bakın şu motorcuyu da görüyorsunuz mu arkadaşlar ya?
Evet.
Bu
Sağdan geçeyim.
tipler he sağdan sağlıyor.
Ondan sonra da bisikletçi kaza yaptı.
Evet, bisikletçi kaza yaptı kardeşim.
Yapma.
Sen insan gibi gidersin, kaza yapma. Dönüşte de ekmek alalım mı babacığım?
Almadın şimdi.
Ekmek yok, almadım. Vardır diye de şey yapamadım.
Şuradan alırız şu adamdan.
Tamam alırsın babacığım. Dur bakayım.
4-5 tane alalım.
Şöyle şuraya mı koysun? Şu adam koymuş mesela.
Şu adam koydu sonra oraya.
He, o adamın arkasına koyalım.
Arkasına sen koy. Gidecek mi? Gitmiyor.
Gidiyor, gitmiyor. Durmuş.
Ha, şu anda boşmuş ha.
Ya şurada dursun. Daha güzel oluyor. Burayı keseriz tabii şimdi. Ha, biraz geri geliyor. Dur baba. Biraz geri geliyor. Çok şey yapmış. Çıkmam rahat olsun babacığım.
Evet.
Arkadaşlar arabayı park ederken de böyle mesafe koyun, tamam mı? Arkadan lavuğun biri gelir, arabayı sıkıştırır, ondan sonra çıkamaz. Dur baba, sağa bakarak. Kapat şimdi camları kapatalım.
Ben kapattım.
Şimdi birazdan devam edeceğiz. Yarrak mı ya?
Ya bu araban sanki bol araba değil. Sikim gibi araba.
Git kardeşim, ben bineceğim gideceğim kardeş, ben seni şey yapmam.
Bineceksin ben getirmeyeceğim.
2 saat mı dedim araba.
Yok abi yok. Bindirmeyeceğim, bindirip ara götüreceğim.
Şuradan ekmek de alacağız. Kim la basıp duruyor?
Gir al ye.
Dur o zaman şunu.
Yani bir saat ineceğim, bir saat bineceğim. Gir al ye.
Kaç tane alayım? 3 tane mi alayım? Var ama ekmek.
Üç ne yetecek?
Ekmek var ama bir de. Yeter mi?
Var da üç tane ne yetecek? Tane evde kalır.
Şurada bu geliriz ha. Gidek mi? Gideyim mi?
Nereye gideceksin? Alsana 5 tane, 10 tane. Ben seni sağlarım. Yine sen gideceksin ekmeğe.
Her şey. Arabaya atlamıyorsam binmeyeceğim ama tehlikeli bu araba işi. Bu araba zevkine göre değil öyle. Hani şunu
Ben amın binemiyorum.
bineceğim baba, arabaya bineceğim. Bak kaza yaptırma baba.
Binemiyorum.
Pislik yapma. Burası senin keyfin için uğraşıyorsun.
Neyse bak.
Gelmiş mi?
Dede o satıyor.
Şurada alayım o zaman. Şuradan alıp geleyim dedim. Şurada ver. Kapatayım mı ışığı?
Kapat.
Dur çekeyim de şimdi gidelim.
Şeyini de al, anahtarını da al.
Ha var anahtar. Dur dur.
Şey yoktur, çoğu yok.
Dur geleceğiz ha belki de. Ekmek alıp geleyim.
Evet.
Buraya olmuş la, buraya beyaz bir şey. Ne sürmüş lan böyle?
Poşet mi?
Ha?
Tut benim cebimde olacaktı, çift poşet.
Poşette.
Aa, almışsın.
3-4 tane alayım abi.
Benim cebimde vardı, yok almışım.
Benziyi bir çalışalım.
Hayır. Ha? Düzelttin mi?
Buraya bir şey sürmüşler ya, baksana. Çalışıyor bakayım. Hadi la, hadi la.
Şimdi bakıyordu sen şimdi. Sen çıkıyor ya. Hiç bize bakıyor.
Kim bakıyor?
Kor kor. Biz oradayız ya.
Kanala abone olur musunuz? Şekerim, like, yorum beklerim. Kendinize cici bakın.